Jüriden kopya aldım.
Evet. Lezzetine, iriliğine, sapının yeşilliğine, sapının kalınlığına, sapının uzunluğuna. Evet başkan. Her sene daha bol oluyordu. Bu yıl biraz daha şey.
Mahsul az, evet.
Ya bu biraz daha şey. Ee, küçük diğerine göre.
Yani dişi erkeği.
Her bahçede bir tane beyaz kiraz oluyor.
Bir, iki, ya dört, on kirazda bir tane olması lazım.
Ve on ağaçta bir tane. Ee, kiraz yarışması vesilesiyle bölgemizdeki kiraz üreticilerinin e, ön kabul e, kirazlarının bir arada olduğu ve jüri üyelerimizin de çalışmalarını başlatmış olduğu e, çalışma programını e, yerinde inceleme fırsatı bulduk. Önümüzdeki hafta yapılacak olan e, kiraz yarışmasının e, ödül töreni öncesinde e, burada çalışma yapan e, kirazlarımızın e, lezzeti, aroması, sapının e, yeşilliği ve e, şekliyle ilgili e, karar veren ve en güzel kirazla ilgili incelemeleri yapan e, kiraz jürimizi de bu vesileyle ziyaret etmiş olduk. Tabii geçmiş yıllardaki gibi bu yıl e, pandemi sürecinden dolayı detaylı bir kiraz festivali yapamıyoruz. Ama en azından her yıl devam ettirmiş olduğumuz kiraz, en güzel kiraz yarışması ve en güzel kiraz bahçesi yarışmamızı da haliyle devam ettirmeden de duramadık. Çünkü bir gelenek oluştu. Çiftçilerimizden, üreticilerimizden de her yıl bu yönde bir bekleme var, bir beklenti oluştu. En azından da üreticilerimizin moral ve motivasyonunun yükseltilmesi için ve kendilerine bir nebze olsun, katkı olsun, destek olsun diye de biz her yıl bu kiraz yarışmasını da devam ettiriyoruz.
Kirazımız bu yıl rekoltemiz düşük olduğunu defalarca basına intikal ettirdik. Bu, bu yıl kirazımız düşük olmasına rağmen kalitemiz çok, çok güzeldi. Şurada katılım biraz düşük olmasına rağmen gerçekten kira, başkanımızın sayesinde ödülleri yüksek tutarak biraz kiraz katılımını fazlalaştırdı. Yarışmaya katılan tüm arkadaşlara başarılar dilerim.
İlçe tarım olarak e, Yeşilyurt'un önemli geçim kaynaklarından e, için, e, dalbastı kirazının için geç gerekli olan e, e, teknik desteği bütün çiftçilerimize elimizden geldiğince en iyi şekilde yerine getirdik. Ki, vaktiyle e, kiraz e, sineği tuzaklarını vaktiyle yerine yerleştirdik. Çıkışları iyi takip takibini yaptık. Fakat e, olumsuz iklim şartları nedeniyle bu sene Kayısı'da olduğu gibi kirazda da aynı sıkıntılar yaşadık. Verim düşüklüğü var, lakin e, kalite her zamanki gibi yerinde. Biz ilçe tarım olarak elimizden geleni en iyi şekilde yapmaya da çiftçilerimize desteğe devam edeceğiz. Bu festivali düzenleyen belediye başkanlığımıza ve bütün, bütün emeği geçenlere teşekkürlerimizi bir borç biliriz.
Teşekkür ediyorum.
Başkanım çekiyorum.